Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz muhteşem bir akşam paylaşımı yaptı. Kendi arabasından muhteşem bir poz verdi. İşte sizler için bu mükemmel görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Herkes Hande Erçel'i yepyeni bir projeyle ekranlarda görmek istiyor. Hande Erçel e, Disney Plus'ta yeni bir diziyle karşınıza çıkacak. Fakat şimdilik hiçbir açıklama yapılmadı. Çekimlerse başladı arkadaşlar. Reklam çekimlerinden sonra dizi çekimleri başlayacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.